Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve videolar unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi abi şurada benim baltayı gördüm. Lan. Oğlum burada balta vardı. Bir dakika dur. Abi o balta, bir dakika. Orada ben balta görmüştüm ama. Nerede lan o iskelet? Ses çıkıyor. Oyun, oyun niye kasıyor? Gel lan buraya. Oh, tek attım. <laughs> Tamam abi. Abi şurada ben balta yok muydu ya? Hadi ben burada balta görmüştüm. Allah. Neyse abi boş ver ya. Balta yaparız, sıkıntı yok. Şöyle ben hızlıca hop. Şöyle bir kapı falan mı yapsak ya? Tamam. Bu benim arkadaşlar madene ineceğiz. Şimdi şu okları bırak. Kemikleri bırak. Kemikler bu önemli. Şu taş kazmayı alabiliriz. Ee, yani kazmayı alabiliriz yani. Bir daha ben kendime şöyle bir şey yapayım diyeceğim de. Oğlum taşım bitmiş lan. Neyse meşaleleri alalım. Lan yeter bu kadar. Yiyeceğim de var. Şimdi bakalım, hadi bakalım. Şimdi abi şu, benim şurada bir tane madenim vardı galiba. Almadığım maden vardı galiba şurada. Neredeydi lan? Oo, ok varmış lan, alayım. Burada mıydı lan o, neredeydi? Hatırlamıyorum. Ha şurada. Şu madeni alayım. Ne bileyim, belki lazım olur. Ama madeni buraya yapmayacağım tabii ki de. Oh bak çıktıkça çıkıyor. Verdikçe veriyor, verdikçe veriyor be. Hmm. Bunları ham bakır. Tamam abi. Bu artık burla işimiz kalmadı. Toprak da yok. Kırık taş önemli. Buna ne bok yapacaktık. Anam Ender abi geldi yine. Ender abi hürmetler abi, ben sana hiç bulaşmayayım. Şimdi abi madene, madeni şuraya yapsak mı lan? Yani şöyle bir inişle. Şöyle çift iniş olsun. Böyle güzel oldu sanki değil mi? Sen bir git. Sen de bir git. Toprak sen gel. Oy bak şöyle şekil oldu ha. Etrafında şöyle yaparız. Toprak kalmadı evet. Aynen böyle bir şey yaparız ya. Tamam. Neyse şimdilik bunları boş ver. Şimdilik bunlarla uğraşmayacağım. Hop, madene başlayalım bakalım. Şimdi nasıl gitsem diye düşünüyorum. Öncelikle şurayı bir açalım.
Yok, aşağı mı gitsem şöyle? Aa, aşağı gideyim ben ya, değil mi? Aşağı gidelim aynen. Şuradan inelim. Oğlum bize demir lazım ya. Biraz şuradan gidelim. Tabii bize meşale lazım. Tek tek gideceğim buradan itibaren. Demir çık lan, demir çık. Demir de çıkmıyor oğlum ya. Beklenen bir şey var. Oha, su bulduk lan. Hadi abi bir dakika. Çık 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 çık. Lan çıkılmıyor. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum kırılmıyor be. Ha, kırdık kırdık. Oh. Sonunda. Oğlum biz ne garip yere geldik ya böyle. Heh, can gelsin. Oğlum biz nelere geldik böyle. Anam anam ne oldu? Evet, gene aynı maden çıktı. Lan yürü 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 yürü. Oh. Aha. Evet, garip bir macera var. Şu an maden macerası. Heh, aşağı in. Mükemmel. Hadi abicim kıracağım mı? Hadi lan. Anam anam dur dur. Canın artması lazım ama senin. Can lazım bize. Ya boş ver bunları ya. Uzaktan var zaten. kırk bir oldu. Bu kadar mıydı lan maden?
Oğlum ben nereye geldim böyle ya? Geldiğimiz yere bakalım. Dur oğlum biz başka yerden madene girelim ya. Buradan girilmez. Dur şimdi altımıza şu toprağı koyalım. Ne koyabiliriz? Şu granitleri koyalım. Hı. Çok güzel oldu. Şuradan gidelim işte. Çok garip bir yerdeyim şu anda. Aa, şurası su gelmesin ya. Aha çakıl geldi. Ya, garip bir yerdeyim ya. Allah yetten çakılımız öldü. Lan şuraya bırak bir. Şuradan gitmeye devam. Şunu bir şuraya koyalım. Şunu ver. Ama yalnız kazma bitti anda ben de biterim, o yüzden ben yukarı çıkıyorum. Abi bakalım acaba nerede, acaba nerede çıkacak çok merak ediyorum ya. Bu maden acaba nereye bağlanacak? Çok kötü bir yerden girdik biz madene ya. Buraya da şey yapayım da. Ve oğlum gene mi bunlar? Demir yok mu oğlum ya? Vallahi kazma bitti anda ben de biterim, o yüzden bunları alamayacağım. Oğlum burası daha nereye kadar iniyor ya? Aa, evet, sıçtık galiba. Aa, olmaz böyle şey. Kaç saatte kırarsın? Evet. Evet. Yok abi dur. Şu an geri dönüş var mı? Bu arada o meşaleyi de alırım ben. Evet abi çok büyük bir ee, şey oldu şu anda. Kötü bir şey oldu. Hem de bayağı kötü şey oldu. Oradan geri iniş var mı? Heh, varmış, iyi güzel. Ver lan meşaleyi. İnşallah vardır diyeceğim. Şunu kırarız.
Evet, kır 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 kır. Oğlum. O ne ya? Adam ne oluyor la? Oğlum yok mu bir çıkış bakış bir şey? Ha şurada. Senin ağzını burnunu kıran ben ya. Senin o ağzını burnunu gö- Çık lan buradan. Patlama. Vururum ağzına. Oğlum bir gidin ya. O malzemeleri benim geri almam lazım. O yüzden yardır koş. Lan yere kırım, yürü git lan. Manyağa bak ya. Nerede lan benim malzemelerim? Şuradaydı. üç level zaten direkt geliyor. Oğlum nerede? Ne oluyor lan? Ha, yine boğuluyor. Abi nerede benim malzemeler? Oğlum küfür edeceğim ya. Ya zaten malzemeler o kadar şey değildi. Ya zaten malzemeler o kadar önemli değildi abi, boşver ya. Yani bir şey, bir o yemeğimiz gitti o kadar. Başka bir şey yok. Buğdayımız var. Ekmeğimiz var. Abi olmadı böyle, şimdi çok kötü oldu. Dur bakalım. Maden incisi çok kötü bir yere indik ya. Abi şu tahtayı böyle kıralım da. Daha kıramayacağım. Hı hı. Şunları da ver. Aha, aynen şuradan tahta kazmamı da yapayım tekrar. Tamam abi şuradan hemen iki dakikada hemen şöyle bir kazma. Ta şey kazayım, ta taş kazayım. Ne oluyor lan? Mala bak. Mal. Geber. Geber. Güzel. Oğlum çok kötü oldu ya. Hiç güzel madene denk gelmedik. Merhaba, en iyisi bir tane kılıç, iki tane kazma yapayım abi. Sen bir yürü git. Sen gel. Şimdi.
Bir kılıç. İki tane kazma yapacağım. Bir tanesi yedek olacak. Aa, bizim meşaleler gitti. Abi çok kötü oldu. Şunu şuraya at gitsin. Neyse boş ver ya. Kömür bulursak inşallah. Bir de ben örümcek avını çıkayım. Dur ya, yatak yapalım. Yok bana örümcek örümcek bir şey. Balık var. Abi aslında şuradan madene girebiliriz ha. Şuradan bir köprü çekerim ben bir tane daha. Ha bak işte mükemmel bir yer buldum ya. Tabii bize şey de lazım. Ee, ne lazım bize? Ne lazım lan bize? Kömür lazım, kömür. Kömür olmayınca yani meşale yapamıyoruz. Meşale olmayınca da giremiyoruz madene. Oğlum kömür ver lan. Normalde istemesem de bayağı verir, şimdi hiç vermiyor ya. Lan oğlum sıkıntılı mısın? Şu, şunları açayım bakayım. E, çıkarım. Bana böyle fışkırabiliyor sağdan soldan. Lan kömür ver lan. Vermiyor. Yok abi, adam ne etmiş ya. Değil mi geliyor? Ha, koyun var. Hadi lan koyun. Yatak yapmam lazım abi acilen. Nerede o koyun? Gel lan buraya. Oh. Allah aşkına yatak yap. Oh şükür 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 ya. Var mı lan? Tam üç tane varmış. Şunları da al. Üst katta bu şerefsiz. Yok. Nasıl yapılır lan yatak? Şöyle ortadan şöyle, ah beyaz yatak. Yatağı şuraya koysam nasıl olur? Böyle görünüyor. Üst kata koysam nasıl olur? Şuraya. Yok abi, burada iki tane yatak olması lazım ya. Şunu şuraya koyalım. İki yatak olduğunda bakarız. Tattırıyorlar. Evet. Bu geliş geliştirme. V K S.
Bir demir külçesi evet. E bunlar da gelişince ne oluyor abi? Neyse bunları boş ver şimdilik. Ha bir de şunu da at gitsin şuraya. Dur bakalım bir de bizim şeye bakalım. Tarlaya bakalım. Oh büyüyor büyüyor güzel. Ama tarlayı da büyütmek lazım ya. Bize acilen demir lazım. Üç tane demir lazım bize. Dur at gitsin. Hop, bir tane daha şey yapabiliyoruz. Ekmek. Neredesin lan sen? Gel lan buraya. Oo iskelet var. Yok abi hiç bulaşmayalım. İskelet varsa hiç bulaşmayacaksın abi. Hemen madene gireyim artık. Bir madene giremedik ya. Madene gireceğiz de şey yaptık. Lanet bir madeni bulduk ya. Ay şuradan girelim madene. Mükemmel, mükemmel. Ama kömür ver artık. Kömür, kömür. Bir dakika dur bakayım. Şunları kassam ki ne çıkar? Merak ediyorum. Bu madene giriyor, giriyor dedim de yani. Çok boş bir video oldu lan bu. Madene giremedik ya. Girdik de yani. Bir bakır çıktı, onu zaten kaybettik anasını ya. Meşale yok. Kömür de vermiyor. Halimiz vahim. Peki şöyle insan ne çıkar abi? Şuradan şöyle bir ineyim mesela. Aa, oha demir çıktı lan. Evet tamam video dolu oldu, tamam biraz sıkıntı yok. Tamam. Bir demir daha yok muydu? Tamam videoyu kurtardık. He. Allah. Oğlum yok mu bir iki tane daha demir? Ne böyle enayi verir gibi iki tane veriyorsunuz ya? Nedir bu kardeşim ya? Ne dilen, dilenciye verir gibi niye iki tane veriyorsunuz kardeşim? Verin şöyle bir beş altı tane ya. Gerçi beş altı tane de az ama olsun. E, kova yapacağım abi. Kova lazım. Kova önemli. Tarım için önemli kova.
Ver lan demir. Tamam videoyu kurtardık. Sıkıntı yok. Şunu alttan çıkar mı acaba? Şöyle bir gitsem mesela demir. Al, iki tane çıktı. İki tane benim neyime yeter oğlum? Ben ne yapayım iki taneyle ya? Ne yap? Kılıç mı yapacağım ben iki taneyle? Kazma mı yapayım? Ne yapayım? Bir bot bile yapamıyoruz lan. Oğlum bizim keşif yapmamız lazım. Bölüm beş keşif yapacağız abi. Ta ama tam emin değilim ha. Şimdi bölüm beşte ne yaparım? Bir madene mi inerim? Ne yaparım onu bilemeyeceğim. Ama burası bizim maden yerimiz olsun. Güzel kazdık. Ne abi hiç kömür çıkmıyor ya. Kömür vermiyor, demir verdi ya. Ne garip bir oyun lan bu. Kömür ver lan. Kömür ver lan. Kömür ver. Kömür ver. Kömür ver lan. Kömür ver. Vermiyor abi ya. Oğlum ben meşalesiz nasıl gideceğim madene? Zaten geçen meşalem vardı, o zaman meşaleler de gitti zaten. Bundan böyle. Hatta bir şey de yapmadık. Acaba kafamda var mıdır, kafamın üstünde, tavanda? Şöyle girsem mesela ne çıkar? Ne çıkacak, ne çıkacak diye şöyle girelim. Oğlum. Bir şey çıkmayacak. Şunu mesela şuraları bir gezelim bakalım ne çıkacak. Oğlum. Artık vereceğim mi artık bu kömür? Dur bakayım diğer yerden gireyim. Burada mükemmel iniş yaptık. Şuradan mesela şuraları bir kazayım bakalım. Alttan belki bir çıkar kömür falan. Çıkmıyor mu? Yok mu? Bir demir daha ver. Vermiyor ya. Şuradan ineyim bakayım. Belki, belki buradan çıkar. Belki burası uğurludur. Zaten ilk yer biraz uğurluydu. Bu, şu ilk gittiğimiz yer hiç uğurlu değildi yani. Hadi Allah kahretmesin. Uğuru kaçtı vallahi. Aa kömür çıktı lan. Aa vallahi uğurluymuş. Ama kazanmıyoruz. Sıkıntı orada. Oğlum bir dakika ya, böyle olmaz ki şimdi bu. Hadi hadi oğlum gaz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Haydi oğlum, aferin sana. La burası nereye çıkıyor lan? Ya çok merak ettim abi, burası nereye çıkıyor? Aa, aa maden bulduk anasını. Boş madenmiş. İskelet de bulduk. Oğlum ben nereye geldim lan böyle?
Kardeşim bur- burada niye madenler böyle hep suyun altında? Mükemmel. Ya Allah. Altımıza taş falan koyalım oğlum ya. Aa, şeyle kırıldı, tamam artık. Artık video bitirmeye gidiyorum. Bu madenleri ne yaparız bilmem. Ama beş tane kömür şimdilik yeter. Kılıçla ulaşalım artık. O balık var. Balık balık. Ortada da yaparız bir. Balık gel lan buraya. Ya bizim keşif yapmamız lazım ya. Köyleri biraz şöyle bir. Köyleri yağmalamamız lazım. Yok lan oğlum, yağmal yağmalama değil de yani köylerimize hediyesini almamız lazım. Öyle diyelim. Daha düzgün olur öyle. Evet abi, madene indik bu bölüm. Bu ne lan? Tipe bak hele şunlarda. Lan oğlum dur, yanlış yaptık. Hadi bak şunların tipe bak hele. Bak hele bak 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 tipe bak. Bak hele bak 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 tipe bak. Hadi bak şunların tipe bak. Dur bakalım dur. Derdi neymiş öğreniriz şimdi bundan. Sizin derdiniz ne oğlum ya? Bir dakika. Bak şerefsizlere bak hele. Benim evi görmüşler hemen göz dikiyorlar. Evet. Ama ben şu demir demirleri ısıtıp böyle şey yapmam, video bitirmem lazım ama şunlara geldi. Oğlum kaldım burada ya. Hop şöyle altından çıkarsam adamın ne olur. Gördüler gördüler gördüler. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma, vururum ağzını burnuna. Ha, tamam, oku boşa gitti. Ah götümden vurdu. Sağ yanından vurdu hocam. Tipe bak hele şunlara tipe. Gelin gelin. Ok alayım, ok, ok alayım şunları vurayım ya. Oksuz bunları ben öldüremem. Nerede lan benim ok? Oklar nerede? on bir tane okum varmış. Çek. Uy. Mükemmel. Üf. Mükemmel vuruyorum ha. Oha gitti. Sen niye ölmüyorsun lan? Şerefsiz. Hah bu da öldü, güzel.
Şimdi şöyle bırakalım. Okları falan. Gönüllü sürgün gelişimini yaptık. Bu ne abi? Kötü kehanet falan filan bir şeyler diyor ama. Ana o ne lan? Uğursuz sancak. Evet abi, sancağımız da var artık. Sa- Oğlum gidemiyoruz ya. Şu ekmekleri yiyelim bari. Nedir bu haçlık sıkıntısı nedir? Neydi bizde ya? Haçlık sıkıntısı yazıyoruz ya. Ortası bunun neresi? Ortası yok. İyi, o, o zaman. Hmm. Şöyle az gitsin ya. Üf. Evet. Şunu da gidelim, demirleri de eriteyim. Ekmekleri ver ama. Demirleri eriter olursun şurada. Şu ekmekleri ben bir yiyeyim. Tarım yerine de bakalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. No, onlar demirlerim orada bir şey dursun. Cidden demir geldi zaten. Şimdi abi bak kömürü şimdi en güzel nasıl duracak şimdi bakacağız. Aha, olmamış. Olmuş ver. Bir tane olmuş. Baskıncılar da şey yaptı ha. Bastı valla. Bir tane demirim de pişmiş. Şimdi dur bakalım. Şimdi nasıl en güzel nasıl duruyor bakacağız şimdi. Dur bakalım. Ya şöyle bir garip durmadım. <laughs> Bu ne lan böyle? Evet böyle duracağız. Ama abi gözükmüyor ellerinde. Bir dakika şöyle bir yapsak. Şöyle güzel durdu sanki ya. Dur bakayım şöyle şöyle nasıl duracak? Yok abi diğer türlü daha güzel durdu ya. Aynen. Ama burada burada duralım o zaman. Evet arkadaşlar bu kanala abone ve video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.